Ah, hadi devam edelim. Ah lan, ne oldu? Hayır. Ah, bu zombi
Kendine iyi bak.
hemen güvenli bölgeye kaçmam lazım. Bir. Ah, ah, Muhammed. Çağırdığım
Ayağındaki şeyi dene.
No,
Sen yoksa zombiye mi dönüşüyorsun?
ah, ayağım ne olmuş? Yeşil olmuş. Ah, neyse. Bunu sonra bakarız, sana bir şey diyeceğim.
Hayır, zombiye dönüşeceksin. Şimdi bakmalısın.
Dur! Sana bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Çağırdığımız Jeçkalmont 255 ajan öldü.
Ne? Öldü mü?
Gerçekten bir zombi yüzünden öldü. Ah, çok üzüldüm.
<laughs> Olamaz, Allah rahmet eylesin.
Ah, ama bir ajan daha varmış merkezde. Onu çağırabilirim. Werewolf 256 ajanı.
Tamam, çağır o zaman.
Tamam o zaman telsizden hemen konuşuyorum.
Tamam.
Werewolf 256 ajan, telsizde misin?
Evet. Telefondayım.
Şey, bu Brookhaven şehrine zombi istilası olmuş. Oraya gelebilir misin yani? Bir tane duvarlarla kaplı bir yer var, oraya gel.
Şu anda bir görevdeyim ama gelmeye çalışacağım.
Tamam. Heh, tamam konuştum.
Geliyor mu?
Evet, gelecek. Görevde imiş.
Tamam. Bu arada sana acilen antizm bulmamız lazım.
Antizm mi?
Evet. Yani senin zombi virüsünü durduracak bir ilaç.
Ah.
Tabii o A'dan alabilirsin. Tabii A'dan da görev alman gerekecek.
Bu zevkten kıllı bacaktan mı?
Evet.
Aa, ben düşmanım olan birinden neden antizm alayım?
Çünkü yoksa almazsan öleceksin. Veya bir zombiye dönüşeceksin.
Ah, ah. Şu an en nefret ettiğim şey bu olabilir ama yapacağım.
Pekala. O sana bombalar verecek. O bombaları zombi yuvalarından birinde patlatman gerekecek.
Neden ki? Zombilere o üretmiyor mu zaten?
Aslında o öğretiyor da. Neyse. Öyle bir görev de verebilir. Dikkatli ol. Sana hangi görev belli olmaz.
Görevi daha vermedi ki. Bu Werewolf 256 ajan nerede kaldı?
Uçak düşüyor.
Şimdi uçak...
Uçak mı? Burada bir tane çığlık sesleri duydum.
Uçak mı düşüyor? Lan telsizden söyledi. Lan bir gel dışarı bakalım. Uçak düşmüş olabilir.
Hızlı koş, hızlı.
Lan aç şu kapıyı.
Çok hızlı koşmamız lazım. Aç.
Hayır.
Tamam.
Nerede lan?
Hey.
Abi gel gel gel.
Hey.
Orada bir tane uçan helikopter gördüm.
Beni çağırdınız.
Gel.
Geliyorum.
Beni çağırdınız ama arkamda bir sürü zombi var.
Aha. Burada da çok trafik var. Arabaların üstünden geçe geçe gidiyorum.
Aynen ben de.
Hayır, zombinin biri bana koşuyor.
Neredesin?
Orada galiba.
Bilmiyorum. Acaba
Ah, işte burada. Hemen gel.
Orada.
sizi zombi sandım.
Ah, sen iyi misin?
Tamam.
Hoş geldin.
İyiyim, hoş bulduk.
Bu işte bu Werewolf 256 ajan.
Zombi! Tamam, tanıştığımıza memnun oldum.
Efendim.
Gel seni güvenli bölgeye götürelim.
Ben de.
Hızlı, hızlı olarak siz güvenli bölgeye götürmemiz lazım. Çünkü
Ah.
Hadi çabuk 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 çabuk.
zombiler baksanıza oradan önünden çıkıyorlar.
Koşun.
Kaçın.
Ah, iyi misin?
Ha.
Seni hastaneye götürelim mi? Güvenli bölgede hastane var.
Kırılmadın değil mi?
Hayır hayır, bir şeyim yok. Bir tane kolum yandı o kadar.
Tamam ama yine de bir doktor Sarp'a görün.
Muhammed.
İyi tamam. Nerede?
Gel.
Werewolf 256 ajan için bir tane daire ayarla.
İkinci kat. Tamam. Ayarlarım. Gel buradan. Heh. Doktor Sarp'la konuşsan.
Ah, nerede?
Ha, doktor.
Tamam.
Evet, kolum yandı. İyi tamam.
Hadi haber bekleyelim.
Yok yok, çıkalım. Sen daireyi ayarla.
Tamam. Evini ayarladım. Aradım bizimkileri. Evini ayarladılar onu.
Ah tamam.
Evi tam tamına kaçıncı kat biliyor musun?
Evet.
Şuradaki birinci kat.
Ah tamam. Ah, bu abuzitli kıllı bacağın yeri nerede?
Orası
Ondan hemen antizm alıp kendimi iyileştirmek istiyorum.
alacaksın ama ondan sonra doktor sana yapacak o iğneyi.
Tamam. Bir. Ah, kolumda zombi oldu.
Olmuş olamaz.
Hemen şunun yerini bulalım.
Antizini alman lazım. Koş.
Nerede bu?
Sana haber vereyim. Werewolf. Bizi duyuyor musun?
Efendim.
Gelebilecek misin sen de göreve?
Evet duyuyorum. Gelirim.
Antizm almam lazım benim.
Tamam. Biz güvenli bölgeden çıkıyoruz.
Ah, dikkatli olalım.
Tamam, beni bekleyin.
Ajan zombiye dönüşüyor.
Tamam, geliyorum hemen.
Hemen onu antizin almaya götürüyoruz.
Nerede Abuzittin kıllı bacağın yeri?
Gelin, gelin, gelin. Araba sürmeyi bilen var mı?
Biliyorum az çok ama.
Ah, sürebilir misin?
Ah. Ben süremiyorum.
Bilmiyorum. Kolum yaralı. İyi de senin bir kolun zaten
Ama bu arabanın koltukları koptu.
ayakta süremez.
Koltukları yok.
Ne?
Sadece sürüş koltuğu var. Ah Muhammed geldik mi?
Evet, burası.
Ne geldiniz lan yine?
Ah, bu mu Abuzittin?
Abuzittin kıllı bacak. Ta kendisi.
Ne geldiniz oğlum? He?
Ya. Ah, senden antizm istiyorum. Zombi oluyorum.
<laughs> O kadar kolay değil işte o işler gülüm.
Ya
İlk başta gidip tane şu sizin yeni gelen eleman var ya.
o kim?
Siz biliyorsunuz onu hani uçaktan kurtardığınız.
Ha, Werewolf Sen nereden biliyorsun?
Yok.
Evet. Benim gözüme gelmeyen hiçbir şey yok.
Ha, neyse sen.
Şimdi beni duydunuz mu?
Evet.
Eğer o ilacı istiyorsanız bana Werewolf'u getireceksiniz.
Lan
Getirmezseniz aksi takdirde asla vermem.
Werewolf ne yapacaksın?
Ne yapacağız?
Werewolf'un eski işi veterinerlikti. Benim köpeğim hasta. Onu iyileştirecek.
Ah, tamam o zaman.
Tamam.
Çağıralım şunu. Gel hadi.
Hadi çağır.
Hadi gidin çağırın, hızlı olun.
Tamam be.
10 dakikanız var.
10 dakika mı? Werewolf.
Bir. Ah, Werewolf buraya geldi mi? Ah, bu zombi de kim? Bir. Hemen kaçalım. Werewolf sana bir şey diyeceğim.
Ha.
Abuzittin kıllı bacak seni istiyor. Köpeğini iyileştirmem lazım.
Ne dedin sen?
Hızlı olun konuşmanızda çünkü zombiler daha fazla çoğalıyor.
Antizmi vermesi için onun köpeğini iyileştirmem lazım. Lütfen.
Evet. Tamam.
Hemen de kabul etti.
Gidelim.
Neyse gidelim. Ah, geldik. Hey asker.
Geldim. Ne istiyorsun? Abuzittin nerede? Patronum şu anda yok ama köpeği burada. Diğerleri gitsin sen gel.
Ah, biz niye gidiyoruz? Neyse.
Yol Werewolf, al şu silahı, al al.
Muhammed gel, biz gidelim.
Tamam. Verdim ona gizli bir tane silah verdim.
Tamam.
Tamam. Köpek.
Ah. Ah.
Geldim.
Ah.
Geldim hey, buraya bakın. Buraya buraya buraya.
Geldin mi? Ah.
Ne oldu?
Ah. Ah. Geldin mi? Ah, antizm nerede?
Geldim. Antizimi aldım.
Ah, ver.
Beni orada şey yaptılar.
Aldın mı?
Beni orada tutsak ettiler ama Abuzittin'in adamını öldürüp kaçtım.
Ah, çok iyisin.
Hayır.
Hadi güvenli bölgeye gidelim.
Hadi koşalım. Dikkatli.
Ah, geldik, hadi hastaneye gidelim.
Dostum bu arada.
Tamam ben seni Doktor Sarp'a götüreyim gel.
Tamam.
Ah.
Evet sevgilim, ben de şurada.
Ah, hadi hastaneye gidelim.
Tamam gel.
Ah, hadi hastaneye gidelim.
Tamam gel ben seni doktorun odasına götüreyim. Heh, gel gel buradan göreceğiz. Yukarı gel. Aa Doktor Sarp burada.
Nerede?
Buraya gir. Hadi. İçeride içeride içeride. Hadi.
Ah, burada. Ah, antizmi bulduk doktor. Beni hemen iyileştir. Ah, neyse hadi. Ah, iyileştim.
Vay daha güzel görünüyor.
Vay yana dostum. Evet. Daha güzel görünüyorsun.
Ah, hadi çıkalım. Doktor Sarp, gerçekten teşekkür ederim.
Tamam.
Parasız bana baktığın için. Bir şey değil canım.
Şimdi gidip bence zombileri temizlemeye çalışalım.
Ah, şimdi ne yapacağız? Ah, iyileştim. Hadi.